Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Nermin Olgun. Diyabet Hemşireleri Derneği Başkanıyım. Hemoglobin A bir C nedir, neden önemlidir diye düşünecek olursak yaklaşık üç aylık kan şekeri ortalamalarını yansıtır. Kan şekeri hedeflerine uyan hastalarda yılda iki kez. Tedavinin değiştiği veya tedavi hedeflerine uymayan hastalarda da üç ayda bir test yaptırılmalıdır. Hemoglobin A bir C ideali daha önce de söylediğim gibi yüzde altı. Hedef değeri ise yüzde yedinin altında her durumda tutulmalıdır. Hemoglobin A bir C eğer yüzde yedinin üzerine çıkacak olursa organ hasarı riski artar. Bu nedenle diyabet yönetiminin en önemli belirteçlerinden biridir. Yani kronik komplikasyonların göstergesidir. Diğer takipler arasında kilo kontrolü yapılmalıdır. Diyabette ideal kiloda kalmak en önemli hedeftir. Düzenli olarak kilo kontrolü yapılmalı ve önceki kilo ile sürekli karşılaştırılmalıdır. Diğer bir parametre de kan basıncının kontrol altında tutulmasıdır. Tansiyon değerleri yüz otuz seksen milimetre civarının altında olmalıdır. Bu değerin üstünde ise tedavi gerekebilir. Tansiyon en az haftada bir kez, farklı zamanlarda ölçülmelidir. Bir diğer kontrol de kan yağlarının kontrolüdür. Kan yağları arasında total kolesterol, H D L kolesterol yani iyi huylu kolesterol ve L D L kolesterolü de kötü huylu kolesterol diyoruz. Bunların ölçülmesi önemlidir. L D L kolesterolün düşürülmesinde beslenme, egzersiz değişiklikleri yeterli değilse ilaç tedavisi gerekebilir. Yeni tedaviye başlandıktan altı ila on iki hafta sonra kan yağlarına tekrar baktırılmalıdır. Diyabetli bireylerde sigara hem büyük hem de küçük damar hasarını hızlandırıldığı için kesinlikle kullanılmamalıdır. Diyabette aşı uygulamaları da önemli bir sorundur. Tüm diyabetlilerde yılda bir grip aşısı yapılması önerilir. Daha önce aşılanmamış olan on dokuz elli dokuz yaş aralığındaki diyabetlilere hepatit B aşısı yapılmalıdır. Daha önce aşılanmamış olan elli dokuz yaş üzeri diyabetlilerde aşının koruyuculuğu daha düşük olmakla birlikte yine H P V aşısı yapılabilir. Erişkin yaş grubundaki diyabetlilere konjüge pneumokok aşısını yani K P A on üçün ve polisakkarit P P A yirmi üç aşısının yapılması önerilir. Herhangi bir pneumokok aşısıyla aşılanmamış ise önce K P A on üç, en az bir yıl sonra P P A yirmi üç yapılmalıdır.